Köfte tarifi çekeceğim. Şunu söyleyeyim. Izgara köfteyi ne yaparsın? İşte tavada basarsın, ekmeğin arasına dürer yersin. Hep klasik köfteler çekiyoruz. Bugünkü çekeceğim köfte klasik köfte olmayacak. Tencerede olacak. Sulu sulu olacak. Hem ekmeğini banacaksın hem de köfteden çok büyük bir lezzet alacaksın. Şimdi burada soğanımız var, maydanozumuz var, 6 diş sarımsağımız var, çekilmiş ekmeğimiz var, kıymamız var, tuz, karabiber, pul biber, kimyonumuz var. Baharat sizin tercihiniz, ister kimyon ister köfte baharatı katabilirsiniz. 1 kilo kıymaya bir ekmek. Ekmeğimizi robottan çektim, bayat ekmeğimizi. Yarım bağ maydanozumuz var, soğanımız var. Bunları ince ince robotumuzun içine doğrayacağız. Şimdi sarımsaklarımızı atıyoruz. Ekmeğimizin içine baharatlarımızı boşaltıyoruz. Robottan çektiğimiz malzemeyi boşaltıyoruz. Direkt boşaltıyoruz. Hiçbir süzmeydi vesaireydi onları yapmıyoruz. Süzdüğümüz zaman ne olacak? Sebzenin bütün faydalı yerini çöpe atmış olacağız. Faydasız kabuğunu yemiş olacağız. Ne yapıyoruz? Yumurtayı kırdım. Şimdi elimi yıkamaya geçiyorum. Şimdi kıymamızı katıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar köftemizi hamur yoğurur gibi yoğuracağız. İyice özlendireceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Sakız gibi oldu. Ne de şöyle tavana atsam tavana yapışır. Köftemiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Porsiyonlamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu köftelerimizin bir tanesi 30 gramdan aşağı olmayacak. Yani lokanta porsiyonuna göre kişi başına 5 taneden hesaplayacağız. Tabii ben köftelerin hepsini göstermeyeceğim. Sadece 3-5 tanesini göstereceğim size. Köftelerimiz şu şekilde gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer işleme geçiyoruz. Köftelerimizi hazırladık. Ne yapıyoruz? Ocağımızın başında yapacağımız işleme geldi sıra. Patateslerimizi şöyle bir fazla büyük olmayacak şekilde doğrayacağız. Yani merak eden varsa şu şekilde şöyle gösterelim patatesleri. Soğanımız. Yani yemek yaparken biraz şey yapmak lazım. İşte geçen dolma yaptım, biber arttı veya biber kırıldı, ne yapıyoruz? Hemen onu kullanıyoruz. Evimizde olan malzemeleri de bu şekilde değerlendireceğiz. Sarımsaklarımız da burada. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Çok lezzetli bir yemek istiyorsan buraya çok iyi dikkat etmen lazım. Hemen yarım fincana yakın bir sıvı yağ koydum. Hemen ne yapıyoruz? Köftelerimizi içine atıyoruz.
Lezzetli yemek nasıl yapılırmış tabii ki bunu göreceğiniz. Çok fazla kızartmayacağız. Sadece yüksek ateşte iki tarafında ne yapacağız? Yakacağız. Yani köftelerimizin rengi şu şekilde olacak. Tarifi baştan sona izlediyseniz şu anda bu köfteleri ne yaparsınız? Çıkartırsınız. Güzel bir söğüş yaparsınız. Soğanlı, domatesli, sumaklı, kırmızı toz biberli, pul biberli ekmeğin arasına dürer, ayranla gönderirsiniz aşağıya. İsterseniz onları her gün yiyor derseniz şimdi sulu yemek aşamasına geçiyoruz. Şimdi köftelerimiz kızardı. Hemen içinden alıyoruz. Köfteleri aldık. Şimdi yağımızın içinde ne kaldı? Köftenin yağı kaldı, lezzeti kaldı, bütün baharatları kaldı. Hemen ne yapıyoruz? Soğanı ilave ediyoruz. İşte lezzetli yemek yapmanın sırları. Soğanımızı kavurduk. Hafiften bir pembeleşmeye başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Patateslerimizi atıyoruz. Sizden ricam bu tür tariflerde bana güvenin. Ben ne yaptığımı biliyorum. 5 kişiye bir yemek kaşığı salça atıyoruz. Salçamızı iyice kavuracağız. Hem midemizde ekşime yapmasın, hem rengi güzel çıksın diye. Salçamızı kavurduk. Hemen ne yapıyoruz? Biberlerini ilave ediyoruz. Domatesini ve sarımsağını ilave ediyoruz. Salça domateslerin, biberlerin her tarafına değecek. Bu biraz işinizi zorlaştırır ama lezzetin bir sırrı daha. Bir tatlı kaşığı un ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığını geçmesin. Şimdi ben gelecek yorumları biliyorum. Usta işte patatesin nişastası var. O yemeği koyulaştırır, yoğunlaştırır. O yemeği koyulaştırsa da yoğunlaştırsa da belli bir zamandan sonra suyun üstüne bırakır, çamur gibi küt olur. Bu yemeği hemen yiyeceğimiz yemek olduğu için akşam menüsü. İşletmelerde olsa da fark etmez. Ne yapıyoruz? Soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. İlk soğuk su. Bunun sebebi unumuz toplanmasın, salçamız çok sıcak olduğundan dolayı yanma yapmasın, rengi daha güzel açılsın ve daha güzel rengi olsun diye. Şimdi diğer suyuna geldi sıra. Toplamda 4 bardak su ilave ettim. Bu 5 kişilik köfte için. Köftemizin miktarı da 5 kişiye ne olacak? 5 ile hesaplayacağız. 25 adet olacak. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz.
Sosumuz kaynıyor. Ne yapacağız? Patateslerimiz pişene kadar ara ara karıştıracağız. Şöyle patatese bastığımız zaman ortadan ikiye bölünüyor olacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ne demektir? Pişmesi yaklaşmış. Hemen köfteleri ilave ediyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer suyunu çekerse su ilave edin. Su ilave etmekten korkmayın. Tabi kontrollü bir şekilde. Ortalama bu köfteleri sosla beraber 5 dakika kaynatacağız. Şimdi baharatını katıyoruz. Pul biber, tuz, karabiber. Patatesimizin bir tanesini kontrol edeceğiz. Tamamen piştiği zaman ne yapıyoruz? Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi ben kontrol ettim. Patateslerimiz pişti. Ne yapıyoruz? Sunuma geçiyoruz. Yemeğimiz hazır. Şöyle bir hemen porsiyonlamasını yapalım. Yemeğe verirken de şu şeylere çok dikkat edin. Patateslerin, domateslerin, biberlerin ne kadar canlı olduğuna dikkat edin. Tabii ki onun sebebi ne? Salça. Şöyle biraz da sosundan koyalım. Yemeğimiz bu. Köftesini yeme, patatesini yeme, sadece sosunu ye. Şöyle yapıyoruz. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.